<laughs> Merve. Merve, seni hiç unutmayacağım Merve. Merve, seni hiç unutmayacağım. Abya. Abya. <laughs> Ya ne yapayım ben şimdi, bu acıya dayanamam. Bu bal kabağını da keseriz yarın yemekte. Kafama bal kabağı attı. Aa, çok üzüldüm. Benim de arkadaşım ölseydi böyle ağlardım. Senin arkadaşın vardı kızım. Senin arkadaşın teknolojiydi ve şu anda öldü zaten teknoloji. Neden? Teknolojinin olmadığı köye geldik. Ben onu daha çok üzüldüm. Sen salak mısın? Teknolojisiz arkadaş mı olur? <laughs> Canım arkadaşım. <laughs> Kızım. Seni hiç unutacağım kızım. <laughs> Torunum. Torunum. <laughs> Torunum, seni hiç unutmayacağım. <laughs> Neredeyim ben? Ne oldu? En son suyumu hazırlıyordum. Siz kimsiniz? Üf ya, bir türlü giyemedim şu kıyafetlerimi. Aa. Bismillahirrahmanirrahim. Kimsiniz siz? Lütfen. Lütfen söyleyin. Kızım sen ne kimsin ya? Şey ben... Kimsin kızım sen? Benim ismim Merve. Ne oldu peki? Ne her şey anlat bana. Nasıl geldin buraya? Nasıl girebildin yani? Ve neden benim gibi mayolsun? Yani iç çamaşırısın. Kıyafetlerine ne oldu kızım sen? Denizden mi çıktın? Siz de denizden çıktın sanki. Allah'ım yarabbim, çok üzgünüm. Neden kızım çok üzgünsün? Ya ben buraya ayağımı bastım. Sizin kıyafetlerinizi gördüm. Siz efsanedeki buraya köyü bulan adamsınız değil mi? Yoksa bu köy büyüdü mü? Ay, hangi yıldayız? 1953'te mi? Bir yıl geçmiştir ya. Çok hızlı geçiyor zaten yani. Bir yıl bile olmamıştır. Ne bir yılı? Ben 2021'den geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse şu anda onu konuşmanın <laughs> sırası değil. Allah'ım bu ne ya? Çok şaşırdım. Tabii şaşırırsın. Ama ben çok istiyorum. Ne istiyorsun kızım? <laughs> <laughs> Beni de ağlatacaksın bak yapma. <laughs> Ne istiyorsun kızım ya? Geri dönmeyi. Lanetlendim galiba yani buraya, evet buraya, bu ev hayaletlerin evi olduğu için hayaletler seni burada esir tutuyor ve beni de galiba birkaç 1071 yıldır burada esir tutuyorlar. 1072 belki de. Hatta 1073. Ve kıyafetlerimi bir türlü giyemiyorum. Neden? İzin vermiyorlar. Allah Allah. Kaç tane hayat var ki? Bir tane hayaletlerin kraliçesi var. Bir tane de yeni katılan yardımcı var. Daha dün mü ne katıldı? Dün mü? Hayır dün değildi pardon. Bir ay önce evet. Kız mı? Evet. Ay bir ay önce çok üzücü bir gündü. Ayça'nın kuzeni kaybolmuştu. Bir türlü hala bulamadı. Ekipler, polisler tüm Türkiye'yi didik didik etti. Aa, üzüldüm. Selam tatlı kız. Selam güzelim. Git artık buradan ya. Ufacık kızla mı kaçırdın? <laughs> Şu anda o kadar mutluyum ki. Lütfen bana bir şey yapma, korkuyorum. Aa, korkma kızım sen korkma. Öf ya git şuradan be, git, git artık. Gitmek mi? Gitmek mi? Sence? Asla gitmeyeceğim. Bir ay önce geldi kızım ama sen onu da tanımazsın. Gel yardımcım. Üf, alıştım artık bugünlere. Ben gidiyorum kıyafetlerimi giymeye. Kıyafetlerim gitmiş. İnanmıyorum. Nereye gittiler? Artık herkes geldiğinde kıyafetleri yokmuş deyip bizim burada yaşadığımızı öğrenmeyecek ve tekrar tekrar kimse herkese söyleyecek kıyafetlerinin olmadığını ve kimse buraya bir daha gelmeyecek. Nasılsa gerçek değil diye. Zaten o kıyafetleri giymeye hakkın yok. Sakladın. Allah'ım yarabbim, kıza versek verirdim bari üşümezdi. Sence artık hayaletsiniz, hayaletleştiniz. Kimse sizi göremez. Kendinizi gösterme için sihirli sözleri söylemezsiniz. Peki sihirli sözleri kıza sen neden söylemiyorsun? O yeni zaten daha. Ben ne olduğunu şu anda pek anlayamadım.
Birazcık amatördür kendisi. Ya düzgün hayaletlik yapsana, hayalet olacaksan da. Şimdi asıl konuya geçelim. Sizleri neden tutuyorum? Çünkü siz benim evime gizlice girdiniz ve buradan çıkmaya hakkınız yok. Seni hiç unutmayacağım Melis. Seni hiç unutmayacağım Merve. Seni hiç unutmayacağım. Kızım kapı çaldı, git bak. Tamam anne. Kim o? Benim. Sen demek ha? Sen buraya ne cüretle girersin? Oh! Özür dilerim ama sana teknolojik... Ne teknolojisi? Teknoloji falan istemiyorum ben. Git defol evimden. Odana gidip bir konuşalım mı? Hayır. Bahçede konuşalım mı? Hayır. Ama Merve ile alakalı. Ne? Ne? Merve ile alakalı mı? Ne? Yani sen şu anda Merve alakalı bir şeyler mi konuşuyorsun? Sen Merve'yi ağzına bile alamazsın o lafı, anladın mı? Sakin olur musun? Tamam, sakinim. Daha fazla zaten kızacak gücüm kalmadı. <laughs> Ağlayıp durma. Zaten ağlayınca hiçbir şey yapamazsın. Onu söyleyeyim. Tamam. Peki. Oturalım o zaman. Oturalım ve sakince konuşalım. Eğer benimle arkadaş olmayı istiyorsan bunu olamazsın. Baştan söyleyeyim. Tamam, sen şuraya otur. Ben sana da oturabilir miyim ya, ne olursun? Hayır. Tamam. Şimdi ben senin yanına gelip de söyleyeyim. Zaten gece. Aynen gece. Sabah gömdük. Şu anda ağlıyorum. Hala sabahın acısını unutamadım. Bak kızım.
Bak. Bak kızım şimdi. Yani ben teknolojiyi gerçekten çok iyi bilen birisiyim. Ha, tamam anladık anladık, devam et. Şimdi teknolojiden ben sizin köyün eski hikayesini biraz biraz anladım. Merve ile lanetli eve gittiğinizi duydum. Evet, hayaletli eve gittik. Evet, hayaletli eve gittiğinizi duydum. Ve Merve'nin kıyafetlerinin kaybolmasını duydum. Evet. Yani kaybolmamasını da bir tek orada duruyorlar hala. Evet, o adamın da kıyafetleri orada durmuş. Yani Merve bir ölmedi bence. Hayalet olarak o evde mahkum tutuluyor ve hayalet olduğu için oradan çıkamıyor. Laneti bozmanın tek yolu ne? Onu daha bulamadım. Üf, lanetli eve gidip bakalım mı? Yani hayaletli eve. Tamam istersen bakalım ama şu anda gece, sabah baksak olur mu? Olur. Tamam hadi geç. Tamam. Zaten bu arada kapıyı neden çalmıştın? Burası senin de evin sayılır. Yakında yeni ev alacağız. Yani burası sizin eviniz. Müsait olmayabilirdim. Aynen müsait değildim zaten. Aman olsun. Zaten yakında ev alacağız. Annemlerle çay bahçesindeydik de. Yani bu kötü günde çay bahçesindeydim. Ya işte konuşuyorduk. Senin anneni sakinleştiriyorduk. Anne, Merve, ay pardon. Merve diyorum, Nane geldi. Nane. Tamam kızım. Geçsin yatağımıza, biz babanla yine koltukta uyuruz. Geç kızım sen de yatağına. Nane istersen ben bugün koltukta uyuyayım. Sen burada uyu. Yok yok yok. Geç, teşekkür ederim. Yok yok, gel birlikte uyuyalım. Annen koltukta uyusun. Yok teşekkür ederim. Yok gerek yok ya, hadi birlikte uyuyalım. Gerçekten sana kanım ısınmaya başladı. Benim de sana. İyi geceler, iyi geceler. Sabah oldu. Evet. Gel elimizi yüzümüzü yıkayalım da öyle gidelim. Tamam. Işıkları yakayım. Yıka sen de. Anne biz çıkıyoruz. Annem daha uyanmamıştı. Özür dilerim. Uf, neyse hadi gizli gizli çıkalım. Zaten benim annem hayatta izin vermezdi bir daha gitmemize oraya. Zaten nereye gittiğini söylemedin ki. Şu anda herkes öğrenmiş. Ve bana kızgın. Peki hadi gel gidelim. Ne oldu ya? Aman boş ver, lanetlerden birisidir. Eşya yerleştirme laneti. Tamam.
Oh be, sabaha kadar laf döktük, sonunda kıyafet verdin. Çok fazla kaşınmayın isterseniz. Sonsuza dek hayalet kalacaksınız ya da benim esirim olacaksınız. Hayalet kalırsanız aynı bu arkadaş gibi kıyafetlerinizi giyeceksiniz. Bu arkadaş gibi kostüm giyeceksiniz. Onun gözü de mutlaka benim gibidir. Gözlerinizi benim gibi yapacağız ve sonsuza dek hayalet kalacaksınız. Ama benim yardımcım olarak, köle hayalet olarak değil. Ama eğer gözlerinizin böyle olmasını istemiyorsanız ve köle olmak istiyorsanız o size kalmış bir şey. Ben korkuyorum. Ben korkuyorum. Çok korkuyorum Ahmet amca. Korkma korkma. Be git şuradan. Allah'ım yarabbim de süper git şuradanmış. Sen göreceksin. <laughs> Hala gitmediniz. Asansör bozulmuş. Ben gerçekten çok üzgünüm. Buradan nasıl çıkabiliriz ki? Bilmiyorum ki nasıl çıkacağız. Ben de bilmiyorum. Yani sonsuza dek böyle kendimiz hiç gözükmemiş şekilde onlara yardım mı edeceğiz? Yani evi süpüreceğiz falan, iş yapacağız. Sence bu yemek ne yemeği? Bilmiyorum, karnım gerçekten çok acıktı. Bence bir yemek alalım. Ne alabiliriz ki? Mutfağa geldik. Ay şimdi şunu süpüreceğiz yerleri kesin. Ay çöpe gitti. Dikkat et kendini çöpe atma. Bak böyle atılabiliyor. Bakın. Neler var? Normal yemekler varmış ya. Çok da kötü şeyler yok. Nasıl yok? Bu ne? Hayaletler bunları mı yer? Bilmiyorum ki. Ben şu anda buraya geldiğimden beri hiç yemek yemedim. Ne? Yani bana yemek yedirmedi. Ben tek başıma olduğum için bana kölelik de yaptırmadı. Burada da mal mal uçup durdum. Hatta senin geldiğini de gördüm. Sana bağırdım, çığırdım. Kaç kaç ayağını basma diye. Görmüş müydün? Gördüm tabii. Neyse hadi odamıza gidelim. Burada mı uyuyacakmışız? Evet de burada tek yatak. Ben uyuyacağım o zaman. Hayır ben. Ya çek şuradan. Ya ben uyuyacağım. Hayır ben senden daha büyüğüm. Şuradan. Ya hayır ben. Hayalet kedi. Bunu da esir almış. Vah zavallıcık. Tuvaletin içine düştü salak kedi. Aa bak burada bir kapı var. O kapıyı açınca sence ne çıkacak? Bilmiyorum. Açalım mı? Açalım.
Yatak yaşasın. Ben de çok mutlu oldum. Ah. Burası Merve'yi gömdüğümüz mezarlığa ne kadar çok benziyor. Onu görmedik, kendisi yok. Kıyafetlerini gördük. Yani. Çok benziyor evet. Bizim köyün zaten her yeri böyledir. Böyle saçma sapan ağaçlar falan filan işte. Neyse hadi gel gidelim. Kapıyı kim çalacak ilk? Ne kapıyı çalması? Direkt içeri gireceğiz. Ve lanetlenmeyeceğiz. Lanetlenirsek ne olur bilmiyorum. Açalım. Kim o? Kimse var mı? Ben hemen içeri girmeyeceğim. Şu halıda duracağım. Belki halıdan lanetlenilmez. Aynen aynen. Zaten o teknolojik bir kanıt. Şöyle. Gel gel halıya gel. Tamam. Kimse var mı? Kimse var mı? Kimse var mı? Ne oluyor ya? Bilmiyorum ki. Kimse var mı? Kimse var mı? Yoklar herhalde. Yani hayalet olarak şu anda yanımıza gelirlerdi. Seslerini duyardık. Ya bağırıyorlar, koş. Nereye koşuyorsunuz siz? 2 saattir asansörde kaldık. Yapsana şunu oğlum. Ben erkek değilim efendim. Bunun sesi sana da tanıdık gelmedi mi? O ben ona alışkınım ki ne tanıdığı. Zaten ben onu bir aydır tanıyorum. Yeni gelmişti o bir ay önce. Bir ay önce kuzeninin sesine çok benziyor Ayça'nın. Bir ay önce Ayça'nın kuzeni kaybolmuştu. Nerede? İşte parkta oyun oynarken kaybolmuş dedi. Parka diye çıkmış. Neyse hadi. Kimse var mı? Kimse var mı? Buradayız, buradayız. Hey, buradayım. Bunlar senin arkadaşların mı? Evet evet, benim arkadaşlarım. Merve! Kaybolan adam! Merve! Kaybolan adam! Ahmet desenize lan. Allah Allah. Ne yapacağız? Kaybolan adam hayalet olsa bile ölmüştür. Hayaletler ölmez, sus. Üf, aynen aynen. Üf, ne yapacağız? Bence gidelim. Aa! Aa! Gidemeyeceğiz. Aa! Aa! Gidemeyeceğiz. Gidemeyeceğiz. Ya tamam tamam, korkmayın ya. Kendimizi göstermek için ne söyleyecektik? Hazır mısın? Söylüyorum. Bu çok riskli bir iş. Bu duyarsa çok fena olur. Tamam, söylerim sessizce. Göstereceğim kendimi. Bana ne, bana ne? Göstereceğim kendimi. Bana ne, bana ne?
Sesiniz gelmiyor. Sesimi duyduracağım onlara. Bana ne bana ne. Sesimi duyduracağım onlara. Nereden bildin kız? Bana ne bana ne. Vay canına. Siz hayalet mi oldunuz? O halıdan çıkma. Çıkarsak ne olur? Sizi esir alır. Kim? Ben.